88 vurdum.
Aha biraz mühimmat.
Of, kafadan ne vurdum be herife.
Bu yolun sonu nereye çıkıyor ya?
Bombok bir yere çıktı.
<laughs> O yolu takip etmeyeceğiniz ya.
B'ye basıyoruz hadi.
Vallahi ya.
<laughs> Bir bak hepiniz arka arkaya gidiyorsunuz ha, çok ilginç bir şekilde.
Biraz mühimmat.
Ezbere oynuyoruz çünkü.
Al bakalım.
<laughs>
Bir dinamit yeseniz var ya ne gülerim ha. <laughs> Bakıyorum diyorum ki bunlar herhalde B'yi çekecek diyorum. Gittikçe gidiyorsunuz, anlamadım ki.
Bir baktık bir arkamızda kalmış.
B'de var. B arkası. Geldi 2.
Tamam da o yol B'nin kenarını dolanıyor. Yani B'nin içine girmiyor yani. Onu da söyleyeyim.
B arkası geldi 2.
Bak şimdi. Farklı olması lazım.
Öl artık öl.
Şu mühimmat senin.
B'ye havan atıyorum. Gebe. Oo 3 kişi.
Oy.
<laughs>
4 kişi galiba.
4 müydü?
4'tü.
Burası boşaldı herhalde.
Aynen. Oradaydı zaten hepsi.
Beyler E'ye gelebilirseniz gelin ya.
Neye doğru geliyorum?
Gelelim.
Üstüne doğayım. Doğdum. Yandık. Ben de bomba attım.
Öldün. Öldün.
Sıhhiyeci var yanında.
Aldım sıyıcıyı.
Arkan adam var.
10 da aldım. Yeah.